Aatrox, Runeterra'nın tarihindeki en korkutucu varlıklardan biri. Ancak arkasındaki gerçek hikaye çok daha karmaşık ve trajik. Bir zamanlar Aatrox, Darkin ırkının bir üyesiydi. Darkinler savaş tanrıları olarak biliniyordu, kendi arzularının esiri oldular. Darkinlerin soyunun tükenmesine yol açan büyük bir ihanet, Aatrox ve diğerlerini cehenneme sürükledi. Artık yalnızca Aatrox hayatta kalmıştı. Ruhu zincirlenmiş bir savaşçı. Bedenindeki lanetli kılıç her canla güçleniyor, ancak aynı zamanda her darbeyle daha da parçalanıyor. Sonsuz bir döngüde tutsak olan Aatrox, geçmişindeki kaybı telafi etmek için savaşıyor. Darkinlerin sırrı, Aatrox'un öfkesinde gizli. Bu intikam arayışı onu her zaman bir adım daha ileriye götürecek. Sonsuza kadar acı çekmeye mahkum olacak mı? Anlatmamı istediğin şampiyonu yorumlarda belirt.